Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün <laughs> gördüğünüz üzere arkadaşlar. <laughs> Bugün en yakın arkadaşım Dilek'leyim. <laughs> Bugün sizinle e, arkadaşını ne kadar tanıyorsun videosu çekeceğiz.
Ah, çay damladı.
Soruları önceden gördük ve Ertuğ bize soracak. Ertuğ'ya cevaplarını da verdik. Kendi cevaplarımızı ve Ertuğ bize sordukça biz buraya cevaplarını yazacağız. Yani ben Dilek'in cevabını yazacağım. Dilek de benim hakkımda olan cevabı yazacak ve karşılaşacağız. Bakalım kim en fazla puan toplayacak?
Doğru mu söyledin? Doğru mu söyledin?
Ee, evet. Yani zaten yaptıkça da anlayacaksınız.
Okey. Evet. Ben de anlayacağım yaptıkça.
Dilekçim, önce istersen kendine biraz bahset. İnsanlar seni tanısın Instagram'dan falan çünkü biliyorlar hani Fatih Yürek'e benzerlik.
Şey, e, Instagram, Insta, Instagram e, adım şeyde çıkacak mı Ertuğ sağ yukarıda?
Bilemiyorum.
Dilek alttan tire Kose diye.
Oraya da eklersin onu Dilek'in, Dilek'in Instagram'ını eklersin.
Tam onu da şey diye koyarsın.
Evet.
Dilek'i Rüzgar'ın kızı olarak bilirler. Dilekçim biraz anlat bakalım. Şu Sallaya Sallaya şarkısını nasıl yazdın mesela?
<laughs> Bir gün düğündeyim yine arkadaşlarla.
<laughs>
Hiçbir şey kafamıza takmıyoruz. O sırada da
Yarınlar yokmuş gibi yaşıyor.
o sırada da aynen tam sallıyorduk. İşte Ala ile işte sen sallaya ben sallaya derken şarkı bir anda kendiliğinden çıktı.
<laughs> Dilek, bir şey söyleyeceğim. Şimdi bu konuya girmeden önce senin bir YouTube fikrin varmış.
<laughs>
Tara ile benim kız kardeşimle birlikte bir YouTube kanalı açma fikirleri varmış ve <laughs> kanalın konusu da çok güzel.
Evet.
Ee, Dilek her hafta benim küstüğüm arkadaşlarımı konuk alacakmış.
Ala'nın. O sırada ben de iletişimi koparacağım. Daha çok sükse yapar diye düşündük.
Evet ve benim hakkımda konuşacaklarmış programda.
Aynen.
Güzel olur. Dilek, zaten ben bu aralar biliyorsun biraz e, geriye kalan tek arkadaşımın sen olduğunu düşünüyorum.
<laughs> Hayır, işin kötüsü Instagram'da takip ettikleri sıfır kalacak diye çok korkuyorum yakında.
<laughs> Herkes masadan tek tek ayrılıyor dostlar. <laughs> Hayır ya, bir şey söyleyeceğim. Şimdi burada biz bizeyiz, konuşalım yani. Benim şimdi arkadaşlarımla ettiğim kavgaları ben bizzat kendim etmiyorum. Genelde şimdi kız gruplarında da konuşulur biliyorsunuz. Abi bana bunu bunu yaptı bilmem ne, screenshotlar açılır, masaya atılır. Şimdi ben bir kavgayı ediyorsam, biriyle bir küslük yaşıyorsam <laughs> bunlar da yaşıyor yani. Sadece benimki gözüküyor. Sadece ben e, problemli, kimseye eyvallah olmayan falan bir tip gibi görünüyorum.
Ben kimseyi unfollowlamadım.
Öyle bir şey yok benim hayatımda. Dilek, konuşsana biraz.
Ben ben kimseyi unfollowlamadım ama daha senin unfollowladıklarından. Bu yapmayacağım anlamına gelmez.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Onları önemsiyormuş gibi görünmek istemiyorum.
Şimdi sen benim şimdi en yakın arkadaşımmışsın gibi değil de objektif bir bakış açısıyla sen de az çok biliyorsun Ertuğ'cum.
Evet.
Bu arada gerçekten Ertuğ ettiği kavgalarda, yani kavga, gürültü, kıyamet birbirlerine de girmiyorlar zaten ama hepsinde şey, Böyle hani ona bir şey denildi ve o da ah bu bana böyle dedi deyip çekildi yani kenara, kenara aslında. Öyle kavga kavga ol.
Hiçbir şey yapmadım, çirkeflik yapmadım gerçekten.
Evet.
Yani ama üst, bu arada Dilek'in şöyle de bir huyu vardır.
Çirkeflik gerçekten yapmadı yani. Özellikle aşırı malum konuda.
Hiçbir zaman benim tarafımı tutmaz ve hiçbir zaman beni desteklemez. Bunu bütün videoda, <laughs> bütün videodan önce bir söyleyeyim de, atıyorum ben sokakta birisiyle kavga ettim.
Bazen desteklerim.
Hani kavga anında söylemese bile üç dakika sonra geri şey der. Sen çok haksızdın. Ne yaptın falan.
Evet, en son Zorlu'da birbirimize girdik.
Yani e, gerçekten böyle şey yapar hani.
<laughs> Gerçekten birbirimize girdik yani.
Hiçbir şekilde yakın arkadaşı, yakın arkadaşım falan bile olsa bana hak vermez.
Hayır, ben sadece objektif davranmaya çalışıyorum. Yani hani böyle bazen çünkü insan kendi kavga ettiği zaman o durumun şeyle haklı görüyor kendini. Ben diyorum ki hani ya o da bu konuda yanlış yaptı. Sen de bu konuda yanlış yaptın.
Ama yani şimdi hani söylemek istediğim şey, mesela şimdi benim görüşmediğim arkadaşlarım herkes az çok biliyor. Hani şimdi sen benim onlarla olan kavgalarımda da objektif olabilirsin sonuçta.
Evet. Oldum da zaten, olduğumu da düşünüyorum zaten. Bu konuda gerçekten mesela bu malum arkadaşlığın ilk, ilk arkadaşlıklarından bir tanesiydi biten. O konuda mesela ben her mesajları falan okumuştum mesela kavga ederlerken, tartışırlarken diyeyim. Her mesajda biraz daha şok oldum. Hani a, nasıl böyle bir şeyde a, sen ne diyeceksin hala peki falan.
<gasps> Falan bunu nasıl dedi falan diyorsun.
Ya bence konuyu uzatmayın, daha fazla hiç konuşmayın.
<laughs>
Bence siz bu çok saçma değil mi falan.
Peki Dilek, sence o zaman bunu bu konuyu toparlarsak biraz iyi kalbimden ve güzelliğimden kaybediyorum olabilir değil mi?
Kaybediyorsun, evet. Evet, iyi kalbinden, güzelliğinden.
Temiz yüzümden, iyi kalbimden ve mü- müthiş fiziğimden kaybediyorum.
<laughs> Çekemiyorlar çünkü.
Kesinlikle.
Kesin değil mi?
Zaten bir gün, zaten bir gün biz konuşmazsak da kesin kıskandığım için.
Evet. <laughs> Evet.
<laughs> Aramız bozulur. Demin beni kıskanıyor diyordu.
Bu arada bizim Dilek'le dövmemiz var. Bakın.
Evet. Görünüyor mu Ertuğ?
Görünüyor mu Ertuğ? Bu aynı ama farklı demek. Neden yaptırdıysak.
O an bir gaza geldim.
<laughs> O zaman şimdi yarışmamıza başlayabiliriz Ertuğ'cum.
Böreğimiz.
<laughs> Börek yiyor arkada bugün.
Bu yarışmadan sonra da kavga edebiliriz bu arada.
E...
Eğer beni tanımadığını düşünürsen sana
Değil mi?
Evet,
Az çok
trip
başlıyorum.
tanıyabiliyoruz.
atabilirim.
Hah.
İlk soru.
Hı.
En sevdiğiniz şarkıcı.
En sevdi-, Ala'nın en sevdiğini yazıyorum şu anda.
Evet.
Evet, Ala'nın en sevdiği şarkıcı.
Ben de Dilek'inkini yazıyorum.
Ay kötü yazdım için özür dilerim.
Gösteriyor muyuz?
Evet. Görünüyor mu Ertuğ?
Evet, doğru.
Evet.
Çok kolay soruydu aslında bu ya.
<laughs> Seninkinin, seninkinin doğru olduğundan eminim de.
<laughs> Doğru mu? <laughs> Sagopa gerçekten. Evet.
Doğru doğru.
Ama beni zaten herkes bilirdi ya.
Evet ya, bu çok basit bir soruydu. Geçelim.
Evet Ertuğ'cum.
En sevdiği Türk dizisi.
Hmm. Ala'nın en sevdiği Türk dizisini mi yazıyorum?
Bir dakika biraz düşünelim. Evet, sen benimkini ben seninkini yazacağım.
Aa, benim en sevdiğim Türk dizisi çok malumdur aslında. Ama bilmiyorsan da sen bilirsin.
Bir dakika dur dur bir dakika biraz düşüneceğim.
Tamam sen düşün, ben seninkini yazayım şuraya.
En sevdiğim Türk dizisi.
Benimkini yazıyorsun değil mi?
Ya bu kesin değil ya.
Benimki de kesin değil. Ay bunu, bunu ben bile izlemiyorum. Evet Doğru.
Doğru mu?
Aa.
Ama seninki bu değil.
<laughs> Ya bu ne ya?
Erkenci kuş ne lan?
<laughs> Erkenci kuş ne?
<laughs>
Hala mı izliyordu bunu?
Tarık izliyor. Tamam, cevabım ne?
Pardon, pardon.
Avrupa Yakası.
Ala'nın mı Avrupa
Evet.
Evet.
Yakası'ymış?
Evet.
Aa.
Evet, Avrupa Yakası.
Hiç de izlediğini görmedim. Peki bir şey diyeceğim. <laughs> Doğru bilenle bir ödül var mı en çok tanıyan birine?
Çay iç.
Mesela he- hediye alacağız mı sen bana?
Ya ben seni e, bir gece senin olacağım.
<laughs> Buraya kusuyormuşum.
Evet, bunu bilemedim.
Üçüncü soru.
Evet.
En beğendiği Türk erkek ünlü.
Ben bunu biliyorum da o benimkini bilemez.
Bir dakika sakın. Bir, ama bir şey söyleyeceğim. Eğer yazdığımı da beğeniyorsan dur.
Tamam söylerim ama tamam.
Senin tipin birini yazacağım. Çok saçma.
Mahmut Tuncer.
Berdan Mardini falan mı yazacak acaba?
Bunun soyadının gerisini bilmiyorum da. Ne yazdım?
<laughs>
<laughs>
Ne yazdım?
Abi. Erkek.
Evet!
Doğru.
<laughs> Gerçekten bildin.
Ya bu ne be? Ay Allah affetsin.
Ama Dilek Türk yok yazmış.
Ben Türk ama yabancı olsaydı kim derdim?
Türk yok. Yok. Türk yok, haklı.
İspanyol. İspanyol ateşi, evet.
Maluma. Maluma,
Onu o kadar
<laughs>
Maluma. Ama ben Ezel'i çok beğeniyorum.
beğeniyorum ki. Evet.
Çok beğeniyorum gerçekten. Kenan değilmiş arkadaşlar, burada sıçtık. Ya ben ama bu hani herkes, her genç kızın yüreğine bir hoş...
Hiçbir şekilde değil hem de yani. Potaya bile giremez. Bu mu?
E, bana da serpiştirmez ama Maluma'yı biliyoruz. Tamam.
Dördüncü soru. En çok sevdiği yemek.
Ala'nın çok basit.
Direkt birkaç tane yazabilir miyim? Bir menü.
Yani birkaç tane yaz da ben zaten gidişattan anladığım kadarıyla sen beni zaten hiç tanımıyorsun.
Tamam.
Sen bencil, kendi isteklerinden başka hiçbir şeyi önemsemeyen, kimsenin ne hissettiğini,
Bir dakika. Bir menü yazdım.
insanların sen neden sen de neden küstüğüne şaşmamalı.
Dilek. Bunu, bunu, bunu kesin okey demek demeni istiyorum.
Bir bakayım. Fasulye salatası peynirli sufle mi? Fasulye salatası ne be?
Hayır, hayır.
Fasulye değil miydi o?
Fasulye makarnası. <laughs>
Yalnız Dilek bildi.
Evet, o bildi ama benim her şeyim çok spesifik ve bellidir yani.
Ama bunu zaten Ala'nın vloglarını izleyen insanlar da bilir yani.
Tamam, peki bunda bunu tutturmadın mı?
Evet.
Basit.
Peynirli sufle mesela.
Peynir, ya şimdi bu benim en sevdiğim yemek değil. Benim en sevdiğim yemek İskender'dir, mantıdır yani.
İskender. Biliyordum İskender olduğunu.
O zaman yazsaydım.
Biliyordum.
O zaman yazsaydım da arkadaşlığımıza birazcık önem verdiğini anlasaydım. Neyse.
En sevdiği renk.
Bunun en sevdiği başka şu renk var da onu pek giymez. Şu mu? Evet doğru. Bu mu?
Hayır.
Ne Ertuğ?
Ya onu...
Siyah.
Ya sen siyah seviyorsun ki.
<laughs> Nasıl yani benim kazağım?
Hayır sen bir tane bir şeyinde...
Kazağım siyah.
E, önceki vloglardan bir kare hemen istiyorum. Sağ yukarıda oynuyor mu öyle bir sistem var mı? Orada en sevdiğin renk mavi mi ne demişti?
Hayır.
Nasıl ya? Mavi değil mi senin en sevdiğin renk?
Dedim mi öyle bir şey?
Evet mavi demişti.
Maviyi severim ama bir siyah kadar değil.
O videoyu ben bulacağım Ertuğ'cum.
Tamam, bul gönder bana.
Rezillik. Onu orada şey yapalım. Kendi dediğiyle çelişiyor gibi olsun. Takipçileri tarafından asarız.
Bu zor soru yalnız. En çok sinir eden davranışı nedir? Hadi bakalım.
Ala'nın mı?
Birbirinizin işte yazın. Sen onunkini yaz, o seninkini yaz.
Sen benim çok konuşmamdan rahatsız olmuyorsun. Ses tonumdan rahatsız oluyorsun.
<laughs> Hayır ama işte yani insan o ses tonuyla o kadar konuşamaz. <laughs>
Ne yapayım, Allah vermiş ya.
Ama bir şey söyleyeceğim. Siz biliyor musunuz Dilek küçükken doktora gidiyor. Çenesi çıkmış mı ne?
Gene ağrıyordu.
Çenesi ağrımış. Doktor demiş ki çok konuştuğun için. Yemin ederim. Ya arkadaşlar siz beni anlamıyorsunuz ve bu kesinlikle e, <laughs> hayır laf olsun diye söylemiyorum.
Babamla gitmiştik. Ama genelde hep haklı olurum konuştuklarım.
O kadar çok konuşuyor ki.
Yalan.
Mesela bir cümleyi ya bir, bir konuyu bir cümlede özetleyebilirken <laughs> on altı cümle.
Yalan söylüyorsun şu an. Bu konuda iftira atıyor ama bu konuda.
Dilek bak o kişiye soralım, bir popüler cevap alırız senin hakkında.
Hadi sorun. Bağlanayım istiyorsan telefonla birilerine.
<laughs> Hayır.
Soruyorum. Vazgeçemediği aksesuarlar.
Çok basit bu da. Ayrıca bir şey söyleyeceğim.
Seninki basit.
Neden sen bu konuda hiç şey yapmadın? Evet haklısın arkadaşım. Bu kadar ilgilenmeyeceğim telefonla de.
Haklı ama ya evet şimdi telefon.
İdiot gibi böyle.
Bir yandan da işimiz bu Dilekçim. Şimdi kötü bir yorum geldiğinde hemen anında silmek istiyorum.
Yani.
Silme diyorum ben sana, anlamıyorsun.
Geğireceğim. Üf, ama ben bunu yani genel bir cevap.
E, zaten bir tane daha yanlış cevap verirse ben gidiyorum Ertuğ'cum. Ne?
Benimki çok basit ama.
Benim kolye yani. Küpe de severim.
Yalan söyleme.
Küpe de severim ama ama kolyedir asıl yani.
Küpesiz çıkmazsın ki. İnanamıyorum.
Ben inanamıyorum gerçekten.
Küpesiz ne zaman çıktın sen dışarı?
Pes. Ben pes diyorum.
Sen küpesiz ne zaman çıktın? Kolyesiz çıktın bu arada. Çok çıkıyorsun kolyesiz.
Unutmuşumdur.
Ya yalan söyleme. Senin bu yalancılığını da yazayım ben buraya.
Neyse. Ayaz.
Bitti mi? Sence ön yargılı mıyım diye bir soru.
Dileğe cevap, Dileğin cevabını veriyorum.
Dilek önyargılı mıdır mı? Ala önyargılı mıdır mı?
Evet. Hmm. <laughs> Yüzü güldü.
Hmm.
<laughs>
<laughs> Sevdim.
Hadi bir de ayakkabı numaranızı yazın. Karşılıklı.
Daha yeni bana hediye aldı ayakkabı. <laughs> O yüzden biliyor şerefsizler.
Evet.
Evet doğru, ikisi de.
<laughs> Doğru bilmiş.
En sevdiği tatlı.
Bunu bilemezsin sen. Bilirim diye şey yaptı da.
Sen de bilemezsin.
Bekle. Tabii, aa doğru söylüyor. Ama biz, bu mu seninki?
Hayır.
Hayır.
<laughs> Hayır.
Bir şey söyleyeceğim bu arada. Ben bunu gerçekten aklıma o anda gelmedi. Cheesecake yazacaktım, değiştirdim.
Ama bu değil mi?
Evet bu.
Bu.
Bu Dobiz'in cheesecake'i ama şey, oraya ne yazmışım? Krem karamel. Onu da aa çok severim. Annemgil çok iyi yapar.
Kusacağım.
Bayılırım.
Ama benimki bu değil Dilek.
Ne seninki?
Karamelli trileçe.
Iı, karamelli trileçemi bir kere yemiştim, kusmuştum.
<laughs> Saçmalama.
<laughs> Gerçekten kusmuştum.
Hayır, hayır.
<laughs> İğrenç.
<laughs>
Nasıl ya? Biz hiç niye birlikte bunları Tüketmiyoruz o zaman.
<laughs>
Evet.
Evet.
En sevdiğiniz mağaza.
Alem en sevdiğim. Şöyle yazacağım ben buna.
Yabancı da yazabilirsin bak, öyle düşün.
İki tane mi yazsam? Seni burada bir rezil ederim.
<laughs> Bak, bakın şimdi arkadaşlar. Vizyon ve kalite farkına bakın. Geliyor. <laughs>
Ben bir şey söyleyeceğim.
Yeter kesin.
Bak buraya Holy Loli Butik yazacaktım.
Seviyorum da yani. Bir bakayım.
Ben burada...
Evet evet alttaki benim.
Doğru bildi.
Evet ikisi de yani.
Bu resmen e, şerefsizliktir.
Doğru mu?
Doğru değil.
Her gün namaza gider gibi gidiyor. Nasıl yani?
Ay bir şey söyleyeceğim. Basic tişörtler olsun falan almak için Zara benim aslında.
Ne peki, Zara mı?
Oraya da yazmıştım. Ama e, Beyoğlu Butik'i de seviyorum yani. Çok tişört oluyor bir kere.
Ben de seviyorum.
Neyse.
Şu an kullandığınız şampuan ve parfüm.
İşte bu biraz zor bir soru.
Dur dur.
Ben genelde onlarda duş alıyorum zaten. <laughs> Tamam dur.
Bakma.
Ee, Ala'nın kullandığı şampuan neydi ya?
<laughs> O kadar salak sal- sallıyorum ki.
Ben de. Ya şeye bakabilir miyim? Ee, parfümün markası çok zordu. Bu, bu aralar sevdiği bir dakika. Bir, bir dakika. Yok. E, şey yazayım ben buraya.
Niye onu yaz, ben anlarım.
E, e, tamam.
Portre mi?
Bende de vardı aynısından ama çok zor
Aa,
Portrait of a Lady.
ismi. Heh, tamam, hayır, ona bende yok.
sen şampuanı bilemedin.
Portrait of...
Sen...
Zeytinyağlı şampuan değil mi?
Ben Bozcaada'dan aldım.
<laughs> Hayır.
Evet.
Parfümü bilmiş.
Şampuanları bilemediniz ikiniz de.
Şampuanı bilemedik ama bunu ben bildim.
Portrait of a Lady bu.
Bunu bildim.
Değil mi?
Evi yanıyor olsa ilk hangi eşyasını kurtarırdı?
Ala ilk.
Hmm.
Saçma bir şey mi yazdı o?
<laughs>
<laughs> Ya eşya diyor.
Başka bir şey gelmedi aklıma ama.
Ben ben de bunu kurtarırdım diye yazmıştım. Sen de bunu kurtarırsın diye düşünmüştüm. Aslında çantaları da kurtarabilirdim.
Çantalar da olabilirdi.
Zaten ben bunu biraz...
Ahmet Yeşil tablosu ne?
Ha evet, tablomu alırdım.
Onu mu yazdın?
Hmm.
<laughs> Aklıma gelmezdi. Punch eşya mı senin için?
Evde bir tane değerli tablo var da.
Aşk olsun. E bu arada <laughs> Roka'yı almayacağını da anlamış oldum.
<laughs> Roka'yı almıyormuşum. Roka kedim. Ama tabloyu alırdım. Pahalı bir şeydi o. Yanmasın. Bir de atı.
Çantalar daha değerli bence.
Bir de atı alırdım.
Saat altı.
Evet.
Şu an alınabilecek en iyi hediye nedir?
Ee, Ala'ya şu an alabileceğim en iyi hediye mi?
Birbirinize. Evet.
Nakit versem.
Şimdi bu bana, benim için de ben kendime de aynı şeyi yazmıştım. Aa, güzel cevap verdin.
<laughs> Bir şey değil mi?
Çok iyi cevap verdin. Al sana.
Gerçekten bunu istiyorsun şu an.
Evet.
Dilek'in botoksu geldi ve gitmek istiyor botoksu arkadaşlar.
Aynen.
Ve evet.
Baksana şunu yapınca.
Şu anki hediyesi kesin bu olabilirdi. Ben ne yazmışım biliyor musun? Eve kütüphane.
Soru neydi?
Şu an hediye alsam.
He. <laughs> Tamam, evet. Eve kütüphane.
Kütüphane.
Ama onu hediye olarak çok... Ama çanta da alırsam kabul et, mutlu olursun bence.
Ya mutlu olurum ama
Şimdi doğum günü de yaklaşıyor ya mesela. Eve kütüphane mi alacağız sana on iki bin liraya?
iyi olur birleşseniz üç kişi dört kişi.
En sevdiğiniz fast food markası?
Benimki çok basit. Ama bununki değil.
Benimki çok basit Dilek. Biliyorsun.
Hayır. Benimkiyle aynı olabilir belki.
Dilek sakın. Dilek.
Nasıl ya? Fast food markası ne ki senin en sevdiğin?
Papa John's.
Papa John's mu? Bir, bir tane pizzasını seviyorsun sadece sen onun.
Dört peynirli pizza yiyorum ben sadece.
E tamam. McDonald's yemiyor muyuz biz?
Ben Papa John's tercih ediyorum hayır.
McDonald's yiyoruz aslında. Papa John's'tan çok McDonald's yiyoruz. Neyse tamam.
Ben de Mac derdim ama.
Hayır ya ama ben bu arada en çok ben gerçekten en çok Papa John's'un dört peynirli pizzasını seviyorum.
Sen doğru bildin.
Ee, sarımsak sosa sokup yiyin onu.
Sarımsak sos o kadar kötü ki.
Dilek.
O kadar kötü ki.
Cahil cahil konuşma.
Gerçekten çok kötü sarımsak sos. E. Tövbe.
En sevdiğiniz alkollü içecek nedir?
E şimdi Ala'nın ne yazacağını biliyorum. <laughs>
Hı.
E, markasını bile var. <laughs> Benimki bu değil ama.
Evet.
Bu benim tadını çok sevdiğim ama her zaman yapmak isteyeceğim bir şey değil.
Ne?
Rakı demiştim ben.
Rakı bende. Do- Doğru söylüyorsun aslında rakı. Ama rakıyı mesela evde otururken içemiyorsun.
Ama bu...
Ama bunu içebilir. Bu bizim Dilek'le en sevdiğimiz şarap. Alçıtepe. Kırmızı şarap. Ama rakı da diyebilir misin?
Yani rakıya gitmeyi daha çok sevmez miyiz yani?
Evet. Evet.
Neyse, sen beni pek tanımıyorsun gibi de.
Ya. Hı.
Soru.
Evet. <laughs> Sütyen bedeniniz nedir?
<laughs> Benim.
Ben hiç bilmem ki.
Ben, benim bir tahminim var.
En büyüğü ne olur?
En büyüğü mü? <laughs> İnek miyim ben be?
Ama sallayacağım galiba.
Salla.
Neymiş?
Ne? O ne ya? Bu ne be? <laughs> Şey mi bu? Kot pantolon bedeni mi yazıyorsun? otuz sekiz ne?
Benimkinden sonra.
Seninki ne?
Ben mi söyleyeyim?
Söyle.
Ala'nınki, Ala'nın cevabı otuz iki B.
<laughs> Şey, farklı far-, farklı ülkelerin body chart'ına göre yazmışız.
Dilek de yetmiş beş B yazmış.
Ya ben Victoria's Secret'te öyle biliyorum. Ben burada hiç sütyen bedeni bilmem de en küçüğü benim.
Evet.
En küçüğün bir üstü falan.
Tamam o zaman şey, e, doğru yazdım yani. O, bu da en küçüğü.
Dilek de büyük yani. Şimdi ben Dilek'in memelerini de ellediğim için Biliyorum. Ne var? Yaptırdı memelerini.
Evet ama ellemek nereden de çıktı?
Biliyorum, görüyorum memelerini.
E görüyor tabii. Bikini falan giyiyoruz.
Bilsem bilirim yani ama şimdi rakam bilmediğim için. O yüzden.
Son sorumuz.
Sen yanlış şeye bakıyorsun. Body chart.
En sevdiğiniz makyaj malzemesi nedir?
Şey olarak mı? Ürün.
Bunu biraz hayal gücümle sağlayacağım.
Ee, bir dakika, ben yazamadım seninle ilgili bir şey. Ee...
Nasıl yazamadın?
<laughs> Bir şey söyleyeceğim. Senin Armani fondöten seviyor musun sen?
Ya evet seviyorum ama favorim değil.
Neymiş favorisi?
Tarte Shape Tape.
İkiniz de aynı cevabı vermişsiniz.
Tarte Shape Tape.
Shape Tape mi? Ben de Shape Tape yazmışım.
Sen de mi Shape Tape yazdın?
<laughs> Bir şey diyeceğim.
Ama
Ee, buna, bunu çok seviyorum ama bende yok. Ala'dan kullanıyordum hep.
benden sürekli çaldığı için favorisinin bu olduğunu düşünüyorum.
Evet ama artık kullanamıyorum.
Burada olduğu için.
İşte evet.
Stüdyoya, en son stüdyoya kaçırdım. Kim kazandı?
Bence Dilek daha çok bildi.
Evet, kesinlikle ben.
Ama arkadaşlar bence bunun sebebi şu. Çünkü benim e, sevdiğim şeyler çok belli. Yani şimdi ben bir şeye takıldığımı takılan biri olduğum için mesela halka küpelerimi sokaktan geçen de bilir yani. Bir baksa şöyle bir üzerime. Halka küpeyi bilir. E, roka salatasını her gün benimle olduğu için her gün yediğimi biliyor. E, zaten içtiğimiz şarap belli. Yani Sagopa'yı zaten bilmeyen var mı Sagopa'yı? Yok. Sagopa bile biliyor artık <laughs> bence. Ama hani Dilek biraz daha böyle her şeyden biraz seven biri olduğu için
Evet ama yani belli başlı mesela sen gidip de nasıl benim en sevdiğim yemeğin İskender olduğunu bilemezsin.
biliyorum İskender.
Fasulye makarnası laf arasında söylemiştim geçen gün, hemen onu atmış hafızaya şerefsiz.
Geçen gün de peynirli sufle yedik.
Oradan. E, peynirli sufle her yediğim şeye bayılıyor muyum? Az önce de kısır yedik.
Aa, kısır da diyebilirdi.
Kısır güzeldi ama.
Kısır diyebilirdi.
Kısır, kısır desen kabul ederdim. Ya diğerlerini de seviyorum da neyse yani sorun yok.
Aa. İskender ve ma- mantı mı?
Bayılırım mantıya.
Makarna da diyebilirdim.
Makarna da diyebilirdim.
Hadi ya.
Neyse sorun değil hala. Şey yaparız.
Ya önümüzde çok uzun bir yol var Dilek yani. Birbirimizi tanırız diye düşünüyorum.
E, zevklerimiz de zamanla değişir zaten.
<laughs> Tabii, tabii ama benim sevdiğim rengin mavi olduğunu sana düşündüren şey
Sorun değil. Önemli. Bir dakika.
yok. Bulamazsın öyle bir şey.
Bir dakika. Ee, şimdi dedin.
Hayır hayır öyle bir şey hiçbir zaman demedim çünkü. Demedim Dilek.
Dedin. Dedi Ertuğ.
Kendiyle ilgili bir soru cevap videosu yapmıştı.
Videoyu bulacağım. Evet.
Onu bir izlesene.
Soru cevap videosu ala. Ala soru cevap.
Salladın şu an.
Vallahi orada diyorsun ya. Öyle bir şey diyorsun yani.
Beklemeyelim de çabuk baksın desin.
Ee, derin konular.
<laughs>
Şurada seni insanların antipatik bulduğu videoda diyordun.
Hayır onu demiyorum. Sevdiğim rengi mavi demiyordum orada.
Reklam çıktı. İnsanlar böyle para kazanıyor tabii.
<laughs> Günümüze gelip yani üzerinden çünkü birkaç ay geçti. Ama çünkü Demiyorum. Bir sıraya koymadım da cevaplayamayacağım. Demiyorum burada, biliyorum demediğimi.
Emin misin?
Evet.
Peki en sevdiğin renk sorusunu nerede cevap veriyorsun?
Cevap vermiyorum.
Ver, verdiğin var.
Vermiyorum ya.
Ben de hatırlamıyorum.
Kesinlikle zaten en sevdiğim renk sorulsa siyah derim ben, mavi demem. Kapa kapa renk bence.
Öf ya, çok zor.
Yok yok. Bunda yok.
Bulacağım ama izleyeceğim bütün akşam.
Yani arkadaşlar hani aslında biz birbirimizi günlük hayatımızda bayağı iyi tanıyoruz. Hani en azından şöyle söyleyeyim. Bir olaya nasıl tepki verir biliyoruz yani. Ama hani diğerleri hep değişiyor yani. Şimdi bir gün McDonald's seven yarın Papa John's sevebiliyor falan.
Hayır.
Yani ben en azından.
Yok.
Ee, ama hani genel olarak aslında bayağı anlaşabiliyoruz bu bakışla. <laughs>
<laughs> Anlaşabiliyoruz canım. Anlaşabiliyoruz da işte hala demek ki insanların neye önemsediğine çok önem vermeyen biriymiş.
Ya yürü git ya. Ben bilmedim mi? Çok iyi bildim.
Bildin canım.
Az. Bana göre. Neyse.
<laughs> İnanamıyorum gerçekten. Dilek
Şu an down oldum bak, farkında mısın?
evimin açık adresine dahi ezberle. Stüdyomun açık adresini ezberlemiş.
Ay onları biliyorum canım. Bütün şifreler, kredi kartı şifreleri.
<laughs> Evet evet.
<laughs> Onların hepsini biliyorum. Neyse neyse tamam affola.
Diyorlar ki, <laughs> diyorlar ki senin diyorlar hayatından gitmemiş bir Fezi bir de Sena Pektemek kaldı.
Evet, ona ben gıcık oldum mesela. Beni oradan yerine koymamışlar.
Neden Dilek'i saymadın?
Evet, ona ben sinir oldum.
Ay ne kadar problemli bir insan olarak lanse ediliyorum ya.
Yok be, gerçekten problemli değil. Bir kere bir kere
Ben problemli insan çekiyorum arkadaşlar. Dilek de problemli mesela ama anlaşabildiğim tarzda. Tolere edilebilir bir problemli. Ama diğerleriyle, diğerlerine hakikaten böyle...
yani şeye gelemiyorum ben. Mesela hani böyle sonuçta her şey güllük gülistanlıkken çok iyi anlaşıp ondan sonra işte e, ben şöyle şöyle bir şey yapacağım hala dediğimde hani karşıma şey demiyor. Nasıl yani öyle bir şey yaparsan hani seninle konuşmam demediği için zaten hani kavga edecek konu bulamam hala yani. Ama işte onun kavga ettiği insanlar genelde bir şey çıkartıp onu böyle yüzüne dan diye söylüyor ve hani a gerçekten böyle miydi ya, biz arkadaş değil miydik?
Bir de genelde farkındaysan hep bir...
Şimdi tam olarak anlatamıyorum şey olmadığı için ama.
Hayır hayır. Genel, genelde böyle hep bir çıkar üzerine yapılmış kavgalar var. Çünkü herkes kendi hayatının derdine düşüyor. İşte diyor ki o onu yapamazsın, onu ben yapıyorum. O diyor ki hayır onu, onu yapamazsın çünkü ben senden daha iyisini buldum.
Evet.
Onunla artık bilmem ne yapacağım diyor. Şimdi açık açık da konuşuyor.
Evet, anlatıp saçmalıyorum, dolandırıyorum, dolandırıyorum.
Hani o yüzden hep böyle bir hayat mücadelesinde hep bir çıkar peşine düştükleri için. Ben de tabii bu esnaflık dünyasına da yeni girdiğim için ve para kazanmaya da yeni yeni aslında başladığım için şok, şok içinde izliyorum yani. Bu, bunları bana nasıl söylerler ya da nasıl bu, bu, bunu yapabilirler falan diyorum. Ve bir şekilde bu arada hani birazcık ben şeyden de yanayım. Sana mutsuzluk veren ya da seni, seni kötü hissettiren herkesten kurtulmalısın mantalitesindeyim her zaman. Dilek'le de aramızda konuşuyoruz mesela. Biz ne zaman birbirimize zarar ve, ve verme boyutuna geliriz, artık birbirimizi Tahammül edemeyiz. Sen bana iyi gelmiyorsun, sen de bana iyi gelmiyorsun. O zaman biz arkadaşlığımızı bitiririz. Bundan daha doğal bir şey yok. Çünkü hayatınızda size mutsuzluk verecek birini tutmanın hiçbir anlamı yok ki. Ya seni kötü hissettiriyor. Ne anlamı var? Niye benim Instagram'ımda duruyor? Beni kötü hissettiriyorsun. Ya bu bir insanı çabuk harcamakla alakası yok. Ya ben artık psikolojimi ve ruh halimi düşünmeye başladım. Çevremde sadece iyi ve pozitif insan tutmak istiyorum. O yüzden de senin arkadaşlığımı kesiyorum artık.
Tamam.
<laughs>
Ee, sen de bana iyi gelmiyorsun.
Gelmiyorsun.
Bitsin.
Tamam. O zaman artık vedalaşabiliriz. Dilek kankisi onunla da tanıştınız. Daha tanışmadığınız arkadaşlarım da var.
Kimmiş o be?
Yağmur var Uslu. Merve ile hiç kamera karşısına geçmedik.
Şimdi, şimdi şey diyecekler.
Katre ile geçmedik. <laughs> İnsanlar o kadar kötü olamaz Dilek.
Ala'yla e, böyle yalan dolan konuşmadan ve e, çok önyargılı olmadan herkes çok çok iyi arkadaş olabilir yani. Çünkü tek tahammül edemediği şey zaten yalan söylenmesi ya da bir şeylerin eksik anlatılması diyeyim. <laughs> Onu yapmadığınız müddetçe herkes de çok <laughs> herkes de çok e, iyi arkadaş olabilir.
<laughs> Eksik olur. Evet.
Valla toleranslı da bir kızdır.
Evet. Toleranslıyımdır. Dile, Dilek benim hayattaki en büyük sınavımdır. <laughs> Bir günde hep beraber dörtlü bir video çekelim. Eğer isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Hani Katre, Merve, ben, Dilek böyle sohbet videoları.
Ben o gün çok hasta olacağım.
Bu arada ben bu, bu aralar biraz daha her videoda aynı şeyi söylüyorum.
Evet.
Aktifleşmeye düşünüyorum YouTube'da ama gerçekten iş, iş güç dolayısıyla şu an içinde bulunduğum durum dolayısıyla birazcık böyle sekteye uğradık gibi ama bana çekmemi istediğiniz video fikirlerini yorum olarak yazarsanız ev, ev turu olmasın, yalvarırım.
Lütfen ev turu olmasın ama. <laughs> Çok sıkıcı, bizi evin içinden çıkartacak bir şey olsun yani.
Evet.
Tatil mesela.
Ya mesela şuraya gidin, şurada çok güzel bir yer var, oraya orada vlog çekin diyebilirsiniz. Ne bileyim şurada şunu anlat diyebilirsiniz. Bir şey, bir konu üzerine konuşabiliriz. Do it yourself'lar var ya, belki öyle bir şey yapabiliriz evde.
O ne be?
Evde kendin bir şeyler yapıyorsun falan. Böyle sohbetli güzel eğlenceli şeyler yapabiliriz. Şöyle biraz da makyajdan uzaklaşsak da çok güzel olur aslında. Hep makyajdan artık kusacağız yani. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Hadi şuraya
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Şimdi Ala'nın.
Sizi öpüyoruz. Hoşça kalın.